Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Necip Yarız, iki bin on dokuz Sakarya Tıp mezunuyum. seksen sekizinci D H Y'de Bitlis Adilcevaz ilçesi geldi. Orada bir yıl görev yaptım. D H Y hakkındaki sorularınızı yanıtlayayım. Tercih yaparken D H Y'de özellikle bence üç başlığa dikkat etmek lazım. Ne istediğini bilerek. Yani T S M mi, acil mi yoksa yüz on ikide mi çalışmak istediğine dikkat etmek lazım. Bunda çalışma saatlerinin farklarını bilmek lazım. T S M'nin işte, e, normal memur olarak sekiz beş şeklinde, acillerin genelde nöbet usulü ve onun haricinde de, e, yüz on ikinin de yani komuta merkezleri hariç genelde böyle daha hareketli bir iş olduğunu bilip de kendi isteğine göre tercih etmek daha faydalı olacaktır. Acilde çalışmakla T S M'de çalışmak arasındaki fark, yani temel olarak bir defa iş saatleri farkı ve ikincisi hasta. E, mesela acilde temel olarak hasta bakıyorsunuz. Acilde ilk gelen hasta size muayene oluyor. T S M'de hasta görmüyorsunuz genel olarak. Daha çok yönetim işleri, evrak işleri ve bu Covid'de de özellikle filyasyon işleri ve, e, büyük ihtimalle ilaç dağıtımları, hastaların takipleri, e, kimi yerlerde test, sürüntü alma evlerden bu şekilde çalışıyorlar diye biliyorum. Ee, yani acilde eğer hasta görmek istiyorsanız, acil sizin için yok, çok hasta görmeyin, biraz daha yönetimsel işler olsun diyorsanız ve bu süreçte de Covid sürecinde ta-, tabii bambaşka bir yere evrildi süreç. Biraz daha Covid ile ilgilenin diyorsanız sanırım, e, T S M'ler daha mantıklı olacaktır. Atamalarınız yapıldıktan sonra atamalar bu sene iki Eylül'de açıklanacak. Sanırım üç dört gün içerisinde güvenlik soruşturması kaldırıldığı için, e, yayınlanacak, e, tebligatlar. Tebligatlardan sonra aynı il içindeyseniz bir gün, farklı ildeyse ikametgahınızda farklı ilde bir yer, e, eğer geldiyse on beş gün süreniz olacak. Sözleşmeli hekimlik, e, devletin özellikle ihtiyaç duyduğu, doktor ihtiyacı duyduğu, pratisyen hekim ihtiyacı duyduğu hastanelerde ihtiyacı karşılamak için hekimin, e, bir yıllık sözleşme yaparak, e, görev yerini terk etmesini engellemek için yaptığı pozitif, e, bir, e, anlaşmadır diyebiliriz. altı yüz elli yediden tabi olmaktan çıkarsanız kırk dokuz yirmi dörde tabi olursunuz. Maaşınız artar, e, istifa haklarınız gitmez eğer istifa ederseniz. E, bir yıllık yaptığınız bir sözleşmedir İl Sağlık Müdürlüğü'nde. Müstafi kalmakla istifa etmenin farkı, müstafi kalmak, e, sizin istifa hakkınızın normalde devlette üç defa istifa hakkınız vardır. altı yüz elli yediye tabi bir devlet memurunun üç istifa hakkı vardır. Eğer müstafi kalırsanız bu haklardan biri gitmez. E, yani bir yere başlayıp istifa etmek yerine eğer siz TUS çalışacaksınız, çalışmak istemiyorsanız müstafi kalmak daha doğru olacaktır.
Bunların tam ayrıntılarını rehberlerde yazmakla birlikte benim bildiğim kadarıyla eğer istifa ederseniz, usullü olarak istifa ederseniz altı ay, usulsüz istifa ederseniz on iki ay devlet memurluğuna dönemiyorsunuz. E, TUS'ta tercih yapmada devlet memurluğuna dönme e, sağlık bilimleri kadrosuyla aynı şekilde oluyor diye biliyorum. Bu olamaz çünkü resmi olarak askerde dahi olsanız sizin bir herhangi bir sınavınız varsa e, devlet tarafından yapılan bu sınava girme hakkınız her zaman vardır. Bunu her türlü gidersiniz. Yani gerekirse benim olduğum ilde dahiliye uzmanları, uzman doktorları dahi acilde çalıştırıp pratisyen arkadaşlar sınava gitmişlerdi. Böyle bir hakkınızın engelleneceğini düşünmüyorum. Zaten resmi olarak bir gün öncesi ve bir gün sonrası da resmi izinli sayılıyorsunuz. Normalde geçen seneki durumda, yani Eylül'de yapılan TUS'larda ve Ağustos sonunda yapılan TUS'larda Aralık ayında gitmeye başlıyor hekimler. E, kadrolarına göre YÖK veyahut da sağlık bilimlerinde birazcık süre değişebiliyor. Tabii bu sizin olduğunuz yere de bağlı. Sizin olduğunuz yerden ayrılışınızı alıp da gitmeniz lazım. Bunun için bazen isterseniz uzatanlar var kendi isteğiyle veyahut da sizin yöneticileriniz de bir süre bunu uzatabilirler. Ama tahmini olarak bu sene için Aralık ayının sonu Ocak ayında falan başlar. Mart'a kadar da sarkabilir.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İnşallah herkes için çok güzel bir tercih dönemi olur. Herkesin hakkında hayırlısı olur.
Sağlıcakla kalın.